Evet, evli erkekler için, kadınlar için konuşalım. Evlilikte bu ülkede nasıl yararlanacaksınız? Nasıl bir benefit var evli olmakta? Öncelikle özür dileyerek erkek arkadaşımızı öldürmek zorundayız. Onun mirasına konmak istemiyorum, yanlış anlamayın. Onun eşi de onun olsun, hiç beni ilgilendirmiyor. O oralarda değiliz. <laughs> Oralarda olanlara karışmam abi, beni ilgilendirmiyor. Neyse, işimize bakalım. Şimdi bir milyon dolarlık bir servete oturuyorsunuz karı koca olarak. Yarımşar milyonluk diyelim ki evlisiniz. Tamam mı? Herkesin üç yüz yirmi beş bin liralık bir benefit hakkı var. Yani öldükten sonra bu devlet üç yüz yirmi beş bin pound'a kadar bir şeyinize dokunmuyor. Bunun üstüne bir de yüz yirmi beş bin lira heritage, şey, çocuklarınıza bıraktığınız bağışlar var. Onu da kabul ediyor devlet. Buradan da vergiden kurtarıyorsunuz. Öldüğünüz zaman, yani kocanızı gönderdiniz, bütün her şey sizin üstünüze geçiyor. Ve devlet sizden üç yüz yirmi beş bin lira ve yüz yirmi beş bin lira çocuklara bıraktığınız paydan pay almıyor. Ama sizin de üç yüz yirmi beş bin liranız var ve onun da üç yüz yirmi. Ve hanımefendi de bir gün kocasını orada yalnız bırakmamak için peşinden gidiyor. Neme lazım orada hovardalık yapmasın falan diye. Gidiyor peşinden, adamın peşinden gidiyor böyle. Adam da ne yapsın, katlanacak artık ondan sonra ömür billah, yani sonsuza kadar orada. Onunla beraber. Belki zevklidir, bilmiyoruz orasını. Allah gecinden versin hepinize. Sağlıklar içerisinde yaşayın. Neyse, öldünüz. Ve ne oldu? üç yüz yirmi beş adamdan kalmıştı. üç yüz yirmi beşte kadın da var. Ne yaptı? altı yüz elli bin lira. yüz yirmi beş kadının hakkı vardı çocuklarına bırakabileceği. yüz yirmi beşte adamın vardı. Ne yaptı? iki yüz elli. Ne yaptık abi? bir milyonluk şeyiniz vardı. Şimdi altı yüz elli, iki yüz elli daha ne yaptı? dokuz yüz bin lira. Yani yüz bin lira üzerinden vergi ödersiniz evliyseniz. Basit hesap olarak. Ama evli değilsiniz. Siz dediniz ki hanım ya bu benefitler menefitler bir şeyler var. Biz onlardan kurtulalım, evlilik kalmayalım, biz beraber yaşayalım filan dediniz böyle. Kandırdınız hanımı. Beyefendi öldü. Şimdi yani toplamda yani ikisi öldüğü zaman ödeyeceğiniz vergi miktarı ne kadardır biliyor musunuz? bir milyon üzerinde bu şekilde, ama evli değilseniz. Tamam, evli değilseniz. Evli değilseniz ödeyeceğiniz miktar iki yüz bin pound kadar bir şey.
bir milyon üzerinde. Tabii bu hani bu basit hesaplama. Hani bu rakamlar iki milyona falan geldiyse oradaki şeyler biraz farklı. Ama iki milyonluk yatırım olanların zaten kağıt işlemleri biraz daha düzgün olur. Doğru mu? Yani aklınızda olsun. Şimdi biriniz diyebilir ki ya bir milyon kim, biz kim? Tamam. Bir şeyi unutmayın. Yarından sonra, şu anda hala daha çok efekt değil ama iki üç yılı daha var. iki üç yıl sonra Türkiye'deki evlerinizi de ekleyecekler bunlara. Anlaşıldı mı? Yani bir de hiçbir şekilde unutmayın. Burada ev fiyatları bilmem neler yılda yüzde üç, yüzde dört artıyor. Tamam. Yani on yıl sonra sizin üç yüz bin liralık eviniz kaç paraya gelir? Genelde e, ev fiyatları her yirmi on senede bir double'lıyor fiyatını. İki katına çıkıyor on senede, yirmi senede. Duruma göre, yaşadığınız yere göre. Yani iki bin yılında doksan bin lira olan bir yer şu anda üç yüz binden aşağı değil. Siz hesaplayın. Siz hesaplayın yani. Tamam. Bunlara dikkat edin. Bunları göz önüne alın. Hemen gidin yüzük alın. Yani vergi vermek istiyorsanız çocuklarım çile çeksinler, ben çektim, onlar da çeksinler. Ben tırnaklarımla buralara geldim, onlar da gelsinler. Ben devletime vergimi verim diyorsanız eyvallah abi. Hiç diyecek lafım yok. Neşeniz bol olsun. Sevildiğinizi iyi bilin. Nasıl bir anlatımdı? Çok kıldı galiba ha? <laughs> Neşeniz bol olsun. Ya bu işte benim sarı gözüküyor niye? O kadar sarı da değil ama neyse. Öpüldünüz. İyi bakın kendinize tekrardan ha. Güzel insansınız. Gerçekten çok güzel ve çok değerli bir insansınız. Bunun farkındasınız değil mi? Bunları unutmayın ya. Bunlar kafanızın şurasına şöyle bir takılı dursun. Saçınıza bir örgü örün. Bağ atın. Tamam. Bir gün lazım olur. Bir gün lazım olur. Hiç ummadığınız bir anda boşanmak istersiniz. Aklınızda kalsın.